Vinçin gücü mü yetmiyor? Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Temel Şimşek, İstanbul'da oturuyorum. Karakurtluyum.
Nasıl oldu olay, bir anlatın.
Olay, ben saat yedi buçukta kalktım. Bir arkadaşımla pikniğe gidecektik. Onu aradım, Muhammed. Dedim Muhammed neredesin? Dedi ki valla e, Turgut Reis otobüsü buraya Tünelin Dere diyorlar. Tünelin Dere'ye uçmuş. Dedi abi e, insanları kurtarmaya çalışıyoruz. Çabuk gelin dedi. Ben de köyden kardeşimi işte köyde zaten fazla kimse yok. Arkadaşlar aradım, buraya geldik. Geldiğimizde otobüs buraya uçmuştu. İnsanlar yaralıydı, hep burada çığlık çığlığa atıyordular. Yardım eden yok mu? Ee, o anda bir iki ambulans vardı burada. Tabii ki olay e, yakın olduğu için can pazarı yaşanıyordu.
Can pazarı mı yaşanıyordu?
Yani burada bir e, elimizden geleni yaptık. İnsanlara yardım ettik. Edebildik sene mutlu bize. Hani yapacak bir şey de yoktu zaten. Ölü vardı birkaç tane. Onların üzerini kapattık. Allah ölenlere rahmet eylesin. Kalanlara da sağlık diliyorum. Başka da diyecek bir şeyim yok.
Sağ olasın.
Bir sallanıyor. Ayağa kalktım. Kafam otobüse değdi, yan yattı. Daha gerisini hatırlamıyorum. Daha kim beni çıkardı bilmiyorum. Gerisini hatırlamıyorum. Kaç yaş? on sekiz on dokuza geçti. İnşallah Allah bağışlasın.
Vekilim diyor, kalktım diyor, otobüs aşağıda. Ben
Ee, Şimdi aldığımız habere göre yedi tane vefatımız var. Yaralılarımız çevre iller ve e, Kars Harakani Devlet Hastanesi ve Kafkas Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. E, yirmi bir aracımız olay anında olaya müdahale etti. Helikopterimiz müdahale etti. Şimdi an ve an e, yaralılarımızı takip ediyoruz. Şu anda e, üzüntülüyüz. Hepimiz yasa boğulduk. Bütün e, hayatını kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.